F R'den R'ye fx eşittir iki x küp eksi üç x kare artı otuz altı x eksi yedi fonksiyonun konkav iç bükey olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Konkav şekil itibariyle iç bükey böyledir. Bir parçasında olsun veya diğer parçasında olsun f'in ikinci türevi sıfırdan küçüktür. Konvekste ise tam terstir. Konveks bu şekildedir. İster bir parçası olsun, ister diğer parçası olsun, f'in ikinci türevinde x büyük sıfırdır. Peki bizden konkav istediğine göre, konkav bu, yani iç bükey, f'in ikinci türevi sıfırdan küçük olmalı o zaman. Alan türevini, birinci türevi nedir? iki x küpün altı x kare, üç x karenin eksi altı x, otuz altı x'in artı otuz altı. Bir daha türevini alalım. on iki x eksi altı. Ne olması lazımdı bunun? Küçük sıfır. Buradan on iki x küçük altı, x küçük altı bölü on ikiden bir bölü iki bulunur. O zaman bir başka bir deyişle eksi sonsuzla bir bölü iki açık aralığı da diyebiliriz. Doğru seçenek A seçeneğidir.